Beni dinle. İçinde bulunduğun kişinin neresindesin? Neresinde yaşıyorsun, oturuyorsun? Kişilik parçası olarak. Bak bakalım. Bulunduğun yerde rahat mısın? İyi misin? Yoksa yalnız mısın? Unutuldun mu? Terk mi edildin? Hayattan haz etmiyor musun? Kapandın mı? Teman ne? Şu anda o bedenin içinden beni dinliyorsun. O insanın kulaklarını kullanıyorsun. O insanın gözlerini kullanıyorsun. Hatta tüm duyularını kullanıyorsun. Beni dinleyebilmek için şu anda. Bedende bulunduğun yerde izlerin var fakat bulunduğun beden bunun farkında değil. Değil mi? Ben seni görüyorum, neredeyse hissediyorum. Varlığını hissediyorum. Ve evet, sen oradasın ve beni duyuyorsun. Oradan çıkmak ister misin? Artık o bedenin hapishanesinden kurtulmak ister misin? Ne zamandan beri oradasın acaba? Çok oldu değil mi? Kim bilir hangi yarasın, hangi senelerin izleri üzerinde yazılı. Evet, sen oradan çıkabilirsin. İçinde bulunduğun o enerjiler tekrar dönüşüme sağlanabilir. Elbette. İnan bana. Orada hapishane hayatı sürdürmen gerekmiyor. Asla. Asla.